Sen neymişsin be dayı? Sen 100 gence bedelsin dayı. Sizin dayınız var mı? Gençlere kim dayı oldu? Keşke bize de bir dayılık yapsaydı diyorsanız, Kütahya'nın dayısını merak ediyorsanız sonuna kadar izleyin. Beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Gençlere taş çıkarttı. Üniversite gençliğinin belediye bahçesinde düzenlenen müzikli, danslı eğlencede müziğe ve kanı kaynayan gençlerin gülüp eğlenmesine dayanamayan bir dayı kendini pistin ortasına attı. Üniversiteli gençlerle birlikte kolbastı yapan bu dayımız Kütahya'ya adeta ne varsa eski topraklarda var dedirttirdi. Müziğin ritmine, gençlerin eğlencesine fazlasıyla ayak uyduran bu dayı eğlencenin sonunda kendini gençlerin omuzlarında buldu. Evet, izlenme reytingi patlatacak, tıklama rekoru kırdırtacak bu görüntüleri sakın kaçırmayın bizden söylemesi. Beğenirseniz paylaşınız, yorum ve görüşlerinizi YouTube kanalımıza yazınız. Teşekkür ederiz.
Değirmen dere Taksim, değirmen dere Taksim, yeni cuma ganitam, yeni cuma ganitam.